Özkan Bey'in seti neresi?
Şurası beyim.
Paydos çocuklar. Teşekkür ederim. Kutlarım. Çok başarılı. Bundan sonra her şey çok daha iyi olacak.
Neredeydin dün gece?
Sabaha kadar çalıştık.
Hadi yürü.
Nereye?
Konuşacağım seninle.
Şimdi olmaz, çalışıyorum.
Paydos dediği adam.
Yarınki işi konuşacağız. Sen git. Akşama evde görüşürüz.
Hmm.
Bayağı iyisin. <laughs> Bak kim geldi. <laughs> Evet. Hadi gel oturalım. <laughs> Tamam.
Ne o yakışıklı, pek dertlisin bugün.
Duydun demek.
Neyi?
Seninkinin yönetmenle pek sıkı fıkı olduğunu.
Ne demek istiyorsun sen kız?
Özkan Bey'le kırıştırdığını Sağır Sultan bile duydu.
Sen hala uyuyorsun. Dur, ne yapıyorsun? Bırak beni, bırak!
Ne demek istedin sen?
Araları iyi dedim sadece. Ne var bunda kuduracak?
Söyle! Söyle ne oldu sana? Neden, neden değiştin son günlerde? Bir şarkısına mı girdi ha? Söyle! Başkası mı girdi hayatına? Ha? Yoksa, yoksa yattın mı onunla? Yattın mı? Yatmadım de. Senden başka erkek tanımadım de. Yalnız seni seviyorum de. Konuş, konuş be! Sen, sen benimsin. Benim malımsın. Benim kadınımsın. Söyle. Bir hata işledinse, bir cahillik ettinse söyle. Affederim söyle. Ama beni sevme. Bırakma. Sensiz sapıtırım. Çıldırırım. Çıldırırım!
Sana gel.